Merhaba arkadaşlar. on beş on altı Ocak tarihlerinde yapılmış olan Türkiye Geneli Özel Öğretim Kurumları Derneği'nin yapmış olduğu birinci T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soruya başlayalım. Şekilde A B F ve A C E birer üçgen olarak veriliyor. A C kenarıyla şu kenarla şu kenar eşit veriliyor. A C, C E. D de E'ye eşit veriliyor. Şurasıyla da şurası eşit veriliyor. Şimdi ikizkenar olduğu için A B'ye eşittir. D de E'ye eşit veriliyor. Şu açılar eşitse şuradaki açıyla şuradaki açı da eşit olacağından eş üçgen olmuş, şey benzer üçgen olmuş oluyor. E B E, K üçgeni ile K F C üçgeni. O zaman bunların arkasında kalan B ile C de birbirine eşittir. A B'ye eşitse B de C'ye eşitse üçüncü madde doğrudur. Birinci madde de doğrudur zaten. Şu ikisini taraf tarafa toplarsak A artı D B artı D'ye de eşit olur. O zaman bu da doğrudur. Cevap C seçeneği. otuz ikinci soru. yirmi metre uzunluğundaki bir çubuk P noktasında yere bağlanmıştır. K noktası duvara değdiğinde P K çubuğunun orta noktasından sarkıtılan bir metre yarıçaplı küre biçimindeki balon yere değiyormuş. Şimdi yarıçapı bir olan balonun çapı şurası ne olur? iki olur. Bu şimdi yere değdiğinde, daha doğrusu şu şekilde şurası altı olacak. yirmi metre uzunluğunda olduğu için buralar nedir? on ondur. altı sekiz ondan sekizdir. Burası da sekizdir. Dolayısıyla e, şu uzaklık kaç olur? on altı olur. P noktasının duvara olan uzaklığını bulmuş olduk. otuz üçüncü soruda uzunlukları on üç birim on beş birim olan iki tane kalas üç birim genişliğindeki duvara her iki taraftan yaslanıyor.
A ve D köşeleri duvarlara eşit uzaklıktaymış. E F e, köşeler arasındaki uzaklık, şu uzaklık beş veriliyor. O zaman şu çizgiyi çekersem, şurası üç olduğu için burası üçtür. Şurada dört geliyor. A D uzaklığı isteniyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. E, hipotenüsü on üç olan, hipotenüsü on beş olan özel üçgenleri aklınıza getirin. Şuralarda eşit olduğu için e, şu mesafede şuraya eşit olacak artık. E, eşit sayı buraları on iki dersem bu kim olacaktır? beş, on iki, on üç. O zaman burası da beştir. dört daha dokuz, on iki, on beşi de sağlıyor. O zaman verdiğimiz sayı da doğru olmuş oluyor. A D uzaklığı isteniyor. on iki, on iki, yirmi dört, üç daha yirmi yedi bulunmuş olur. Ve uzun yolda nasıl çözecektik bunu? Ee, şuraya x diyecektik. Şurası da ne olacaktı? X olacaktı. Şuralar eşit olduğu için soldaki dik üçgenden on üçün karesi yüz altmış dokuz eksi x'in karesi A B'nin karesi olmuş oluyor. Diğer taraftan aynı uzaklığı nasıl buluyoruz? on beşin karesinden x'i çıkarıyorum. X artı dördün karesini. Buradan yine işlem yaptığınız takdirde x'i beş bulacaksınız. otuz dördüncü soruda şekil birde verilen yaya ok takılıp şekil ikideki gibi on sekiz santimetre geri çekiliyormuş. Şurası on sekiz santimetre. İpin uzunluğuna şuralara xx diyelim. İp iki x şu anda. Ne kadar geriliyormuş? on iki santimetre uzuyormuş. Yani ipin uzunluğu ne oluyor? Şöyle gerilince iki x artı on iki. Yani x artı altı, x artı altı. Şimdi şu üçgeni tanıyacak mısınız? on sekiz x, x artı altı. Bir kenarı on sekiz olan özel üçgen üç, dört, beşin katıdır. altının üç katı, altının dört katı, altının beş katı. Yani on sekiz, yirmi dört, otuz. X yerine yirmi dört koyduğumuz takdirde hipotenüs de otuz oluyor, sağlıyor. Bizden ne istiyor? A B bağlama noktaları arasındaki uzaklık. Yani e, yirmi dört değil mi? altı, yirmi dört, yirmi dört, kırk sekizi istiyor. Cevap E seçeneği. otuz beşinci soruda kare biçiminde bir karton C D kenarı üzerine doğru uygun bir E noktası alınarak e, katlanıyor. Biz her zaman arkadaşlar katlanmış şekli geri açalım diyoruz. Şöyle. Şu K noktası geri gelecek. Şurası C'ydi zaten. Şurası şuraya geliyor. Şu da şurasıdır. Şu mesafede şurasıdır. Hatta açıortaydır. Bunları hiçbir zaman unutmayın. Şurası da açıortaydır. Şimdi karenin köşegenin özelliği nedir? kırk beş kırk beştir. O zaman şurası kırk beş ise bir bir olmaz mı? Burası bir ise burası da birdir. Karenin bir kenarı ne oldu? bir artı kök iki. Karenin alanı istendiği için bir artı kök ikinin karesi. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımın iki katı. Ne yapar? üç artı iki kök iki. Cevap B seçeneği. otuz altıncı soru. Yukarıdaki şekil ibresi ağırlıklı, e, ağırlıkla orantılı olarak saatin dönme yönünde dönen baskülün kadranını göstermektedir. Bu baskülde seksen kilogramlık bir ağırlık tartıldığında ibre sıfırdan itibaren kaç derece döner? Şu tarafa doğru dönüyormuş. Şimdi yüz on kilo koymuş. yüz on kilo. Ne kadar dönmüş? Şurası. Yani üç yüz otuz kilo. yüz on kilo üç yüz otuz derece pardon e, döndürmüş. Bu bir kilo üç derece döndürecek demektir. seksen kilo olacaksa seksen koyduğumda o da iki yüz kırk derece dönmesi gerekmektedir. Cevap E seçeneği. otuz yedinci soru. Yukarıdaki şekilde bir G S M firmasına ait baz istasyonunun yaydığı dalgalar gösterilmiştir. A merkezli daire diliminin her birinin yarıçapı bir önceki daire diliminin iki katı kadarmış. Şöyle büyütelim. En küçük daire dilimi bir. O zaman burası ne olacaktır? iki.
Şöyle dememiz lazım. iki değil. Burası da bir olacak. Çünkü şurası ne oldu? iki. iki katı. Bir öncekinin iki katı oldu. Şimdi e, A üç olan yer şurası iki olacak. Çünkü dört, iki. Şurası dört olacak. Burası da sekiz olacak. Şimdi arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Benzerlikte de vardı. Şöyle eşit eşit bölündüğü zaman alanlar nasıl gidiyordu? S, üç S, beş S, yedi S. Şimdi buna bakarak alanları dağıtalım. Şu en küçük yere S diyelim. Şuraya. A birin olduğu yer. E, alttaki birebir olduğu için A ikinin olduğu yer ne olacak? üç S olacak. Şimdi şurası ortada. iki iki oldu. Bu ne demektir? E, A üç üsttekinin üç katı olacak. bir, üç, beş gittiği için. Burası ne olacak? E, on iki. Şurası da orta. dört, dört. A dörtte bir öncekilerin ne olacak? üç katı olacak. on iki, on beş, on altı. üç katı kırk sekiz S. Şurası yine orta. E, sekiz, sekiz. A beşte bir öncekinin üç katı olacak. Ne yapar orası? kırk sekiz, altmış, altmış dört. altmış dört çarpı üç. Yani on iki, on dokuz. yüz doksan iki. Ne istiyor? A dört, A beş bölü hepsi. bir, iki, üç. A dörtte A beşi toplayalım. Ee, iki yüz kırk bölü A bir, A iki, A üç ne yapar? on beş, on altı. yirmi dördü e, on iki, e, sekize böl üç, sekize böl iki, otuz bölü iki ne yapar? on beş bulunmuş olur. otuz sekizinci soru. Yüksekliği taban çapının dört katı olan dik silindir şeklinde eş kavanozlar e, şekil birdeki gibi rafa dördü dikey, biri yatay olduğunda on iki santimetrelik bir boşluk kalıyor. Üçü dikey, ikisi yatay olduğu zaman tam sığıyorlarmış. O zaman e, tabanına x desek Şurada e, taban çapının dört katı. Yani çapa x dedik. Yükseklik dört x. O zaman x, x, x burası dört x yani e, sekiz x artı on iki rafın uzunluğu olmuş oldu. Altta nedir? E, dört x, dört x, sekiz, üç daha on bir x eşittir on bir x'e. Buradan x ne çıkar? üç x on iki, x eşittir dört. Bir kavanozun hacmi isteniyor. Çap dört olduğuna göre yarıçap ikidir. Yükseklik on altıdır. Hacmi nasıl bulunur? Taban alanı çarpı yükseklik. altmış dört pi bulunmuş olur. otuz dokuzuncu soru. Taban ayrıtı dört birim, yüksekliği üç birim olan kare dik prizma biçiminde peynir eşit aralıklara dikey olarak üç kez yatay, iki kez kesiliyor. Yatay iki kez, dikey üç kez. Şekildeki gibi. Yani ne oluyor buralar? bir bir, yükseklikte bir kare olduğu için bire bir olmuş oluyor. Bunları alttaki gibi tek tek böyle koyuyorlar. Oluşan prizmanın yüzey alanı nedir? Şimdi kaç tane var arkadaşlar bundan? üç, altı, dokuz, on iki tane. O zaman şurası nedir? on iki. Şu uzaklık kaç? Yükseklik dört. Şuradaki. Ön tarafı ne yapar arkadaşlar? dört kere on iki, kırk sekiz. kırk sekiz de arkada var. doksan altı. Şimdi e, önü ve arkayı bulduk. Şu üste bakalım. Şurası e, bir çarpı on iki değil miydi? on iki. on iki de altta var. yirmi dört. Şura kaç? Bir yüzey. dört çarpı dört. dört de tam e, şu tarafında var. sekiz. Yanları bulduk. Önleri bulduk. Evet. Toplayalım bunu. E, sekiz, on iki, yüz yirmi sekiz olarak elde etmiş olduk. kırkıncı ve son sorumuz. Birinci bölgede verilen A B C'de dikdörtgeni X üzerinde ok yönünde döndürülerek Y eksenine doğru taşınıyor. A C noktaları veriliyor. Şurası yirmi bir.
C noktasının apsisi yirmi altı. Yani bu ne demektir? E, dikdörtgenin kısa kenarı beş. yirmi altıya on olduğuna göre şurası on. Uzun kenarı da on. Bir, bir defa yatırıldı. on birim geri gelelim. Kaça geliriz? on bire. Bunu tekrar e, şurası dört oldu. Kaldırdığımda şuraya gelecek. Şu şekilde olmuş olacak. Bir dört daha geri gelirsek ne olur arkadaşlar? Şey, beş birim daha geri gelirsek. Çünkü şurası beş. altı olacak. Şurası ondu. altı, sekiz, on. Y eksenine ilk değdiği andaki koordinatlar. Şu koordinatlar ne olmuş olur? sıfır, sekiz bulunmuş olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur.